Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı yeşil fasulye tarifim var. Çiğden koyacağım arkadaşlar, kavurmadan. Hepsini çiğden hazırlayacağım. Öncelikle burada 1 kilo yeşil fasulyem var. Yıkadım. Saplarını ayıkladım, yıkadım. Şimdi elime desteleyip doğramaya geçiyorum. İsterseniz elinizle kırabilirsiniz, isterseniz de bıçakla tek tek doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde elime desteleyip ince ince doğrayacağım. Çiğden koyunca lezzeti daha güzel oluyor arkadaşlar. Hem de hiç uğraştırmıyor. Hemencik hazırlanıyor. Doğradığım fasulyelerimi direkt tencereme alıyorum. Fasulyelerden sonra bir tane soğan doğruyorum. Doğradığım soğan orta boy. Doğradığım soğanlarımı da direkt fasulyelerimin üzerine ekliyorum. Bir tane kabuğu soyulmuş domates doğruyorum. Doğradığım domatesleri de yine fasulyelerimin üzerinden ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Aynı çay bardağı ile bir çay bardağı sıcak su ilave ediyorum. Tenceremi ocağıma alıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Ocağımı yaktım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir 6-7 dakika hiç karıştırmadan bu şekilde pişiriyorum. 6-7 dakika pişirdikten sonra iyice bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş. Soğanlar ve fasulyeler de hafiften yumuşamış. İyice karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı pirinci yıkadım. Onu da üzerinden ilave ediyorum. Pirinç eklemeden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Baharatlarını ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı pul biberi, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzunda ve baharatlarında azaltma, çoğaltma yapabilirsiniz. Şöyle bir kere daha karıştırdıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Öncelikle suyunun ayarına bir bakacağım.
Tam 3 su bardağı da sıcak su ilave ettim. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağımı da en kısığa alıyorum. Kısık ateşte fasulyeler yumuşayana kadar kontrollü bir şekilde yemeğimizi pişirelim. Yemeğimi hiç karıştırmadım arkadaşlar. Bu şekilde kısık ateşte pişti. Yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirdim. Şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi pirinçler de çok güzel pişmiş. Fasulyeler de çok güzel pişmiş. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendirip servise geçiyorum. Yemeğim servise hazır arkadaşlar. Şöyle üzerine de yoğurtla servis edelim. Tek kelimeyle enfes görünüyor arkadaşlar. Lezzeti de bir o kadar güzel. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.